Bugün hayatımda ilk defa ekran karşısına geçiyorum. Güzel bir pazartesi gününden sizlere seslenmenin mutluluğuyla karşınızdayım. Ben Rabia Zeynep Gündüzalp, psikolojik danışmanlık mezunuyum. Öncelikle kanalımın adını neden Gökkuşağı Kadın koyduğumdan bahsedeyim. Hayatın renklerini her açıdan taşıyabildiğimi düşündüğüm için kanala böyle bir isim vermek istedim. Siz de zaman geçtikçe umarım benim renkli kişiliğimin farkına varırsınız. Kendimden Kesitler adlı video serisiyle her pazartesi sizlerle olacağım. Umarım beğenirsiniz. Bugün bu kanalı kurma amacımdan ve bu kanalı kurmaya ne zaman karar verdim ondan bahsedeceğim. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. Üniversite birdeyken sesimi duyurmak gibi bir hayalim vardı. Dünyadaki bütün insanlara sesimi duyurabilmek ve bu hayal için neyi kullanabilirim diye düşündüm. En sonunda bir sene önce çok sevdiğim bir abim bana aslında YouTube'da kullanabileceğim fikrini verdi. Ben de bugün YouTube'u kullanmaya karar verdim. yirmi üç senedir serebral palsi hastalığıyla mücadele ederken aslında bir yandan da amacım biz engellilerin sesini duyurabilmek, bir şeyler yapabildiğini gösterebilmekti. Genelde bir engelliye nasıl davranılır diye iletişim kitapları çıkarılır.